Mevla Teala Kur'an-ı Kerim'de bazı şeylere ne yapmıştır? Yemin etmiştir. Yani güneşe yemin etmiştir. Ve şems vel kamer. Aya yemin etmiştir. Yani Allah-u Teala ve Tekaddes Hazretleri istediği şeye yemin eder mi? Eder. Mevla Teala yaratır ve yarattığı şeyde ne yapabilir? Yemin edebilir. Bu Mevla'ya mahsustur. Allah'a mahsustur. Peki biz böyle yemin edebilir miyiz? Biz böyle yemin edemeyiz. Yani aya yemin olsun ki, asra yemin olsun. Biz böyle yemin edemeyiz. Yani kalkıp asra yemin olsun deyince ne yapıyorsun ya, böyle yemin mi olur? Ya Kur'an-ı Kerim'de var canım yani. Allah yemin etmiş. Allah yemin eder. Biz ne yapamayız? Yemin edemeyiz. Biz nasıl yemin ederiz? Ancak kullar kasem harfiyle ne yaparlar? Yemin ederler. Kasem harfleri vav, değil mi? B harfi ve T harfi. Vallahi, billahi, tallahi. Yani bu zaten herkes biliyor bunu. İşte demek ki yemin ancak bu kasem harfleriyle olur. Vallahi, billahi, tallahi şeklinde ne yapılabilir? Yemin edilebilir. Yoksa hani halkın arasında yaygın bir takım ifadeler var. Hani ekmek çarpsın, yok efendim Kur'an çarpsın. Böyle yemin olur mu? Olmaz. Bunlar Allah katında yemin değildir kıymetli kardeşlerim. Tabii yemin etmek derken bu yemini de diline dolamak, her şeyde yemin etmek, vallahi şöyle, billahi böyle, vallahi kar etmiyor, billahi kar et. Bunlar iyi şeyler değil. Yemini diline dolamak iyi şeyler değil. Ama insanların ağzı alışmış. Her şeyde bir yemin edecek illa. Adam mesela affedersin bir salatalık satıyor. He? Yani bir şey satıyor, bir domates satıyor veya başka bir şey satıyor, bir bardak satıyor diyelim yani. Bir pazarlık yapalım, bir işte daha ucuz olmaz mı? Basıyor yemin. Vallahi kar etmiyor. Ya niye yemin ediyorsun? He? Kar etmeden satar mısın? Diyelim ki etmiyor. Zarar etsen ne olacak? Kar etsen ne olacak? Yani bunu sattın, hepsi kar olsa ne olacak? Niye yemin ediyorsun yani? Ya bir hıyar satacak adam yemin ediyor yani. Bunlar uygun şeyler değil. Ağzı yemine alışmış. Yemine alışmış ağzı adamın. Vallahi şöyle, kutsallarıma yemin ederim. Kutsalların ne acaba senin? He, para mıdır, servet midir? Nedir ya senin kutsalın ne yani? Çok yemin etmek iyi değil. Nereden biliyorsun, neye göre söylüyorsun? Allah'ın kitabına göre, Mevla'nın ayetine göre söylüyorum. Mevla ne buyurdu? Estağfirullah ve la tuta kulle hallafin mehin buyurdu Mevla. Çok yemin edip duran aşağılık kimseye iltifat etme diyor Mevla. Evet, Kalem suresi 10. ayet. Çok yemin eden aşağılığa, böyle bir kimseye iltifat etme. Ağzı yemine alışmış. Çünkü yemin etmek ne demek biliyor musun? Vallahi Allah şahit ki bu böyle. Normal oturup zikretmezsin, Allah demezsin, la ilahe illallah demezsin ama milleti kandırmak için basıyorsun yemini yani. Doğru bile olsa zaten bir laf vardır, doğru söz yemin istemez diye. Ama yemin ettiğin zaman da böyle karşındaki adam titremesi lazım. Ya bu adam zaten yalanı yok, dolanı yok. He? Bir de yemin ettiyse kesin doğrudur.